Savage'ımızı. Savage gömüldü. Of! Tekere bak, tekere şişti. Yeni benzinli R C aracımızı ve Traxxas'ımızı uçuracağız arkadaşlar. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün Antalya'da ilk videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Bugün malum halen de devam eden yangınlar devam ediyor ama arada da bir bizim de işimizi yapmak, sizlere beklediğiniz videoları izlettirmek zorundayız arkadaşlar. O yüzden de şimdi Antalya'da orman yerlerine girişlerin yasak olması sebebiyle kıyının yanında polis memurlarından öyle izin aldık. Kıyıya yakın bir yerde, açık alanda ve ağaçların olmadığı bir yerde bugün R C araba süreceğiz arkadaşlar. Uzun zamandır bekliyordum bu videoyu. Kumda daha önce hiç R C araç sürmedim arkadaşlar. Tepkilerini çok merak ediyorum. Onun için de Savage'ımızı, yeni benzinli R C aracımızı ve Traxxas'ımızı buraya getirdim arkadaşlar. Bakalım burada şu görmüş olduğunuz kumsalda neler yapacak. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz araçlarımızı dizdik. Önce deneyeceğimiz aracımız, yani kumda deneyeceğimiz aracımız Savage, yüz beş kilometre giden o otoban faresi dediğimiz. Nasıl makine?
Abi kaçı görüyor?
yüz beş. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunu bir çalıştıracağım. Nereden çalışıyor? Ya ben bunu bayağıdır kullanmıyorum. Ha, buldum. Tamam, çalışıyor şu an, bakayım. Evet. Bir görmek ister misin? Tut bakayım şunu. Ellerine dikkat et. Sürtmesin, yakar. Tut.
Nasıl?
Ne yapıyorsun ya? Tamam koy, <laughs> koy, koy bakalım gidecek mi? Şu an üzerinde bu arada iki S pil var arkadaşlar. üç S'imiz böyle biraz şişmiş gibi olmuş. Bir dedik ki ulan bir şey bir şey olur. Hiç girmeyelim o işe. iki S pille deneyeceğim bunu. Bence bu gidemeyecek bu arada. Sence gidecek mi?
Abi yani gidebilir.
Gider mi diyorsun? Bu arada şunu söyleyeyim. Antalya'da şu an kırk derece var. Görmüş oldum, boncuk boncuk terliyorum yani. Boncuk boncuk. Sen hiç terlemiyorsun hacı.
Ya şimdi biz Antalya'nın yerlisi olduğumuzdan dolayı terlemiyoruz.
Ha. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar oğlum gider ki bu. Ben sana söyleyeyim, bu gider. Bu gider. Birazdan ne yapacağız biliyor musunuz? Şurada görmüş olduğunuz rampa var ya, o rampadan uçurmaya çalışacağız. Yani çeşitli uçurma yerleri bulmaya çalışacağız. Bakalım önce bir sürelim, önce bir gidiyorlar. Ne kadar gidiyorlar onları bir görelim. Şu an arkadaşlar bildiğiniz gömülüyor. Gömülüyor şu an.
Savage gömüldü. Ulan başlamadan gömüldü. Ulan var ya, bendeki şans hiçbir şeyde yok ya. Bendeki şans hiçbir şeyde yok. Başlamadan gömüldü arkadaş. Bak. Of.
Yanacak, yanacak.
Tekere bak, tekere şişti. Şişti. Of, çıktı ama çıktı. Çünkü niye çıkıyor? Kosifler biliyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar kalırsa kalsın sonunda oradan çıkıyor arkadaşlar. Ezerim seni. Aslan ya. Gömdü kendini ama sonunda çıktı bak. Bak Ömer bak. Bak kardeşim. Yine yine takılıyoruz. Yine takılıyoruz. Tekere bak. Çıkmaya çalışıyor. Tam gaz verdim. Of, geri de çıkmıyor ya. Tam bir offroad değil mi? Bak yavaş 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 çıkıyor bak. Bak çıkıyor. Bak çıkıyor.
Aha.
Hayır, o bence şeydi, süngerin küçülmesiydi. Bu arada burnundan boncuk boncuk teller akıyor ya. Oğlum niye çıkmıyor bu? Hadi koçum. Hadi be. Şu tekerlerde diferansiyel girmiyor devre. Bunlar dönmüyor farkındaysan bak. Bunların ikisi dönmüyor geri gelirken. Ne diyordun? Söyle. Alma onu, alma alma alma. Öyle bir şey yok. Oğlum bunlar var ya bak. Harbiden işin arkadaşlar biz kosifler olarak biliyorsunuz. Bir işten eğlenmeyi, tad almayı biliyoruz. Ama adam diyor ki abi diyor al diyor elinde kenara kenara koy çıktı. Öyle olur mu? Öyle olur mu? Offroad bu değil ki. O zaman ben de her zaman vinç çağırayım. Gelsin vinç alsın beni koysun oraya.
Parası değil mi abi?
Değil abi. <laughs> Bu sefer fena. Bu sefer fena. Bu sefer çıkacak. Arka tekere bak. Tamam güzel topluyor. Hadi Savage hadi. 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 Bas ulan bas. Bas çıktık. Çıktık be. Aslan. Yardırıyor bak. Gördün mü gerçek offroad'u? Böyle oluyor bu işler. Böyle dönüyor. Yeterli bu kadar. Nasıl?
Kudurdu.
Kudurdu ama Savage. Birazdan Savage'i daha böyle bir tepeden uçurmayı düşünüyorum. Şuradaki belki tepeye çıkarız arkadaşlar. Çok fazla orman içine giremiyoruz. Çünkü biliyorsunuz malum orman yangınları var ve yasak otuz bir Ağustos'a kadar. Bize ancak böyle e, kıyıya yakın herkesin görebileceği bir yerde yapabilirsiniz dediler. Şuralarda falan da deneyebiliriz. Şu arkada da bir tepeler var. Oradan da bir uçurabiliriz. Uçurmaya çalışırız. Şu an zaten uçurmaya hazır bu. Yine gömdü kendini. Yine gömdü arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım şimdi sıra benzini de. Biraz kumlarını atsın ya. Aa, teker dönmüyor. Teker dönmüyor.
Bana vurdun yani.
Yok onunla alakalı değil de bence bir hasar var şu anda. Teker gitti. Daha önce de başımıza geldi hatırlıyor musun? İlk aldığımızda. Bakıma alalım bunu. Bak bunu çevirince şu da etkileniyor görüyor musun? Bunu çevirince hiçbir yer etkilenmiyor. Çünkü bu buradan ayrıldı. Şundan ayrıldı. Direksiyon etkisini vermiyor. Yani bu araç pert. Yani sonuç olarak ne? Kumsalda Savage patates oldu arkadaşlar. Şimdi sıra arkadaşlar benzinli değil de nitrolu olan aracımızda. Ya benzinli diyorum ben ona gerçi. Bir de onu deneyeceğiz kumsalda. Hiç benzinli araç kullanmadım. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Devam.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arkamızda görmüş olduğunuz rampadan önce hem benzinliği hem de Traxxas'ı tırmandırmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım başarılı olabilecekler mi? Ben başarılı olacaklarını pek sanmıyorum. Yani bilmiyorum, bu tekerleklerle özellikle hızlarını alırlarsa belki tırmanabilirler. Sonrasında da o tepeden aşağıya doğru arkadaşlar uçuracağız. Orada görmüş olduğunuz bir rampa var. O rampadan aşağıya uçuracağız arkadaşlar. Bakalım başarabileceğiz mi? Çok merak ediyorum. Özellikle çıkış konularını çok merak ediyorum. Traxxas bizi şaşırtacak mı? Şaşırtabilir bu arada. Her ikisi de şaşırtabilir. Çünkü ikisi de tekerlekleri müsait değil. O zaman önce benzinliğiyle başlıyorum Umar. Karşıyım. Getir abi çubuğumuzu. Getir. Aşkım bebeğim getir. Teşekkür ederim. Şunu verebilir miyim sana? Tamam canım. Evet. Önce benzinliği bir çalıştırıyorum arkadaşlar. Evet. Evet. Benzini çalışıyor. Şu an benzinli arkadaşlar hazır. Yukarıya doğru tırmandıracağım. Umarım tırmanır. Biraz ısı, ısı, ısınmasını bekliyorum. Nasıl? Güzel değil mi? Bu arada kumda ilk defa sürüyorum arkadaşlar. Kumda R C arabaları ilk defa sürüyorum. Sonuçlarını da katlanacağız artık, bilmiyorum. Hani kötü mü olacak, iyi mi olacak <laughs> ama ilk defa sürüyorum. Hacı. Direkt çıktı lan. Oğlum nasıl çıktı lan? Yemin ediyorum gaza basmadım. O kadar rahat çıktı ki, konforlu çıktı ki hiç beklemiyordum. Gömülür diye Savage'den özellikle öyle piştim. Şey öyle düşündüm yani. Oradan geliyor. Oradan geliyor. Beyler dikkat edin. Oğlum harbi offroad aracı ya. Abi benzinlilerin torku gerçekten yüksek oluyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum ya. Benzinlere bayılıyorum o yüzden. Bakar mısın şuraya ya? Hiç zorlanmadan çıktı resmen. Yapma, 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 yapma. Veriyorum gazı.
Cihan abi çok iyiydi. Sadece şunu bir sorabilir miyim?
Ney? Ney?
Direkt yokuştan kaldırmayı denesek nasıl olur?
Sor canım. Tamam deneyelim. Hemen şuraya gidelim. Hemen gidelim. Geliyor zaten o. Şu anda rampa çok dik ve rampadan kaldıracağız arkadaşlar. Bu biraz zor oluyor galiba. Bu biraz zor oluyor.
Hafif geri salsan yer aslında abi.
Ney?
Hafif geri salsan yer.
Salmaz. Bunlarda geri vites yok.
R yok.
Abi sözün bittiği nokta.
Öyle değil mi?
Ben gidiyorum.
Yapıştır gelsin abi. Yapıştır.
O zaman ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Aşkım bence traxxas hiç tekerini değiştirmemiz gerek kalmayacak. Hadi gelin Traxxas'la yukarıya doğru tırmanıyoruz. Gel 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 Ömer gel. Traxxas'ı şu an var ya felaket merak ediyorum arkadaşlar. Ya Traxxas'ı ben şöyle bir şey düşünüyorum. Vuracak gidecek zaten. Gram zorlanma olmayacağını düşünüyorum. Hemen GoPro'yu da açıyorum sizler için. Abi bu bildiğin araba ya. Sen şimdi onu sürmek istiyorum dedin ya. Bunu görünce diyeceksin ki abi araba bu ya. Bunu görünce öyle diyeceksiniz.
Neredeyse benim samurayla aynı boyda abi.
Evet evet. Bu arada arkadaşlar ilerleyen dakikalarda Samurai'yi da süreceğim. Merak etmeyin. Eğer ayarlayabilirsek şu anda ormanlar orman kanunundan dolayı ve malum olaylardan dolayı yasak ormanlara giriş. Offroad çekeceğiz aslında ama nasıl offroad çekeceğiz bilmiyorum ve Samurai ile çekeceğiz arkadaşlar.
Ne Cihan abi duymasın.
Açtım. Yapma Traxi! Yapma bunu. Yapma. Şu an çalışmıyor bilmiyorum. Şu an çalışmıyor arkadaşlar. Traxi çünkü bir şey olmuş olabilir bu arada. Yani şu an sağlıklı çalışıyor. Bir dakika. Önce kumandayı açmadığım için de olabilir. Oo, çalışmıyor. A ışığı yanıyor. A ışığı yanıyor muydu böyle ya? Şundaki piller bitmiş olabilir vericideki. Ha, Traxi yapma gözünü seveyim ya. Telefon! Erol abi arayacağız. Gevşetme. Abi kumandayı açtım. Arkadaşlar Erol abi yine her zamanki gibi çözüm ortağımız. Biliyorsunuz satışının yanında danışmanlığı bize sınırsız. Marka gözetmeden, araç gözetmeden, uçak, helikopter ne varsa her şeyi biliyor tabii. Her şeyi biliyor. Bak telefonda şu anda da. Gösterin Erol abime. Erol abim göster yemek yiyor. Bak açtım. Görmüş olduğunuz üzere traxxas diye bağırıyor. Tamam şunu bir kapatayım. Kral kaşınma. Basma sakın. Üzerimize çıkartırsın. Bu şakası yok. Erol abi çok teşekkür ettim. Biz kayda devam ediyoruz. Kosifler olarak seni çok seviyoruz. Minnettarız. Hadi görüşürüz. Eyvallah, eyvallah abicim. O da bizleri seviyormuş arkadaşlar. Yani affı yok abi. Ben böyle bir makine görmedim ya. Ya şunun güzel... Oğlum bu ne lan? Ya bu gerçekten R C değil. Ya bu araç yani Türkiye Cumhuriyeti'nde vergisi alınması gereken bir araç ya. Abi bakar mısın ha? Her yeri gezebilir buradaki her.
Abi direkt şu rampa var. Şu rampadan şöyle mesela bir uçursana.
Uçuracağım şimdi onu, merak etme. O nerelerde uçacak? Bugün kırılabilir Traxi. Fişek ya. Oğlum sen harbi fişeksin. Bak gaza hiç basmıyorum. Hiç basmıyorum şu an. Şimdi indireceğim. Geliyor bak.
Bas abi.
Ne oldu, korktun mu? Traksiye bak ya. Bu arada hiç palet tekerleğe gerek yokmuş. Basarak mı çıkayım?
Evet, basarak çıksana.
<laughs> Hadi yukarı. Uçma geliyor. Uçma vakti geliyor. Ama bant da lazım ya.
Ormancılar geldi.
Buyurun gelebilirsiniz. Arkadaşlar ormanlar geldi. Aslında biz polis amcalardan izin almıştık. Bir gitsek mi onların yanına ya?
Benim arabayla gidip geliyor.
Vallahi geliyorlar.
Gelsinler ya. Geliyoruz bir saniye. Kral bizim arabayla götürsene iki dakika. Heh. Tamam hallettim ya.
Selam var.
Arkadaşlar malum olaylar anlatmamı gerekiyor. Kendilerine anlattım kim olduğumu, ne amaçla burada olduğumuzu vesaire. Onlar da dediler ki hani o zaman çabucak işinizi bitirin. Ve hani bize zaten dedik hava kararıyor. Yarım saatimiz var. Yarım saatte hemen onları uçuracağız sizler için. O gemiye de tekrar teşekkür ederim. Kusura bakmasınlar buraya kadar yorduk onları da. Kendilerini de ellettim. Öyle arkadaşlar. Hadi gelin Traxxas'ı rampadan uçuralım. Okey arkadaşlar, o zaman Ömer gel yukarı çıkalım. Bayağı çetin bir çetin mi? Çekim oldu ya. Ama bizim Antalya çekimlerimiz genelde böyle oluyor arkadaşlar. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum hepinizin. Ya bu her yere gidebilir. Şimdi benzinli çalıştırıyoruz arkadaşlar. Nerede uçuracağımızı göstereyim. Gel. Gel abi. Buradan gazı vereceğim. Buradan uçuracağız. Bakalım uçacak mı? Sence?
Bence uçacak.
Öyle mi diyorsun? Parçalanır mı?
Yüzde seksen.
Kırılır mı?
Yüzde seksen.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Vay be, Traxxas'ın sonuna mı geliyoruz yoksa?
Yok ya. Bence Traxxas'ta bir şey olmaz da. Benzini çok mekanik olduğu için, bir de nazik olduğu için biraz sevişli olabilir. Ver abi. Ver abi. Evet arkadaşlar. Önce benzinli. Şuradan dönüşü alırsa buradan, ya buradan uçurmak zorundayım ya. Tam buradan vuracağız. Ya burası biraz bozuk aslında uçması için ama net uçar değil mi?
Net uçar. Daha iyi, daha iyi uçar. Net uçar.
Tamam. üç, iki, bir. Ne oldu? Nasıl? Takla mı? Nasıldı peki? Ben hiç görmedim. Dur yukarı çıkartacağım dur. Bir daha. Geliyor.
Tekrar geliyor. Geliyorum. Ama bana mısın demiyor. Tekerlerinde de bir şey yok. Baksana. Isınmaya başladı. Geliyorum yine. Son kez. Okey. Geliyorum. Of, bu sefer var ya. Kırılmadıysa iyidir ha. Oradan uçuruyorum. Geliyorum, dikkat et. Woo! Of! Of! Hala devam. Buradan uçuruyorum tekrar. Fales dikkat et. Kaçmayı unutma. Bayağı hızlı gelecek. Bak burası şu an çok iyi. Bayağı hızlı gelecek. Uf! Düşme. Aferin be aslanım benim be. Oğlum çok sağlammış bu araba yalnız ha. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Woo! Woo! Yalnız çok iyi değil mi? Güzel gidiyor. Bak burada uçuyor ha. Hadi gel. Evet arkadaşlar, şimdi benzinini de yapacağımızı yaptık. Bu arada benzini beni şaşırttı. Ben benzinin çok daha çabuk bir şekilde kırılacağını düşünüyordum. Ya klasik H P I biraz böyle kırılmaya çok müsait. Kırılma da değil. Hani ufak parçaları işte sağından aksı çıkıyor, orası çıkıyor, burası çıkıyor gibi. Ama Savage gerçekten dört nokta altı bizi hiç rahatsız etmedi. Şimdi Traxxas'la buradan farklı bir yer bulduk. Buradan uçuracağız arkadaşlar. Hadi bakalım traxxas neler yapıyor görelim. Okey arkadaşlar, traxxas yerini alıyor. Yalnız traxxas hiç zorla, bir, bir araba hiç zorlanmaz mı ya? He? Hiç. Çok rahat hız alıyor. Bununla istediğim gibi hız alabilirim. Geliyorum. İlk uçuş geliyor. Dur arkasına geçeyim. Geliyorum. Woo! Çok iyiydi be. Oğlum düz düştü. Taklatmadı mı?
Yok, yok.
Ciddi olamazsın sen. Hayvana bak. Hayvan. Ay, ilk inişi şey olsun diye denedim. Dur. Abi nasıl bir araba bu ya? Ben de şuradan bakacağım. Traxxas abi ya.
Dur karşınıza.
Geliyor. Woo!
Oğlum efsaneydi lan. Efsaneydi oğlum. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Gördün mü uçuşu? Süzülüyor havada, süzülüyor. Uçak uçak uçak. Arkadaşlar bu arada Traxxas'ı benzinin uçtuğu yerden uçuracağız ve emin olun çok daha iyi gideceğini düşünüyorum oradan. Şimdi tekrardan buradan uçuracağız bir son kez. Ondan sonra da benzinin uçtuğu yerden çok daha yukarılara çıkacağını düşünüyorum bu arada. Hadi bakalım bu sefer tekrar uçuruyorum. Okey. Veriyorum gazı. Oğlum sen nesin lan? Sen nesin? Sen nesin sen? Sen traxxas mısın? Traxxas mısın oğlum sen? Gol lan gol! Gol oğlum, böyle bir şey var mı? Gördün mü şu? Oğlum çok iyiydi lan. Çok iyiydi. Ya bir de nasıl biliyorsun? Düşmüyor, sanki havalanacak ya. Kanat taksam ona uçacak ya. Ya sen nasıl bir...
T V Türk Hava Yolları.
Diğer taraftan uçuralım bu sefer. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Bu arada tuhaf tuhaf sesler geldiğini söyleyebilirim Traxxas'tan. Hayırlısı olsun. Ne kadar kısa sürede ivmelendiğini görebiliyor musunuz? Böyle bir şey yok ya. Bu seferki geliş çok hızlı olacak. Bayağı yükseleceğini düşünüyorum bu arada. Eğer tam tutturabilirsem. Ömer dikkat et kardeşim. Traxxas çarpmasına uğrayabilirsin. Vallahi kaçabileceğin yerde dur kral. Okey. Geliyorum. Oğlum çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi? Çok iyi, çıldıracağım lan. Yalnız oğlum böyle bir uçuş şekli yok. Bir daha uçuracağım. Bu arada bu seferki uçuşta direksiyonu şey yapmaya çalışacağım. Havadayken gaza basıp. Hadi bakalım yapabileceğiz mi? Bir sıkıntı var ama arabada. Okey. Hazır mısın? Oy gitti. Oy gitti. Oradaki ön manevrayı gördünüz mü? Onu döndürüp tam tur yaptıracaktım. Bir daha uçuracağım. Takla attırıp düşürmeye çalışacağım. Evet. Takla attırmaya çalışacağım. Öne basınca, geriye basınca dönüyor böyle direkt. Ya da tam gaz yapıp böyle mi yapayım P U B G'deki gibi? Aa, evet. Evet. Yakalayabildim mi? Taklayı attırdım.
Şimdi önden yaptım, bu sefer geriden yapıp arka önden döndüreceğim böyle. Arabanın galiba Traxxas'ı bugün bitiriyoruz arkadaşlar. <laughs> Direkt geliyorum. Oğlum çok iyiydi lan. Ya oğlum çok güzel süzülmüyor mu? Evet işte bu. Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Düşüşü gördün mü? Gördün mü? Nasıl? Önden döndü, tak diye oturdu tekrar. Ya ben bu işi biliyorum ya. Ben gerçekten R C işini biliyorum ben. Ben biliyorum bu işi ya. Döndürdüm, tak oturdu yerine. P U B G'de de arabayı iyi sürerim bu arada. Gerçekten yoruldum bu arada.
Rotetler falan.
Rotate'ler falan efsane arkadaşlar, çok yoruldum. Woo!
Abi ben de çok yoruldum.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Bu arada Traxxas'ı kontrol ettim. Hiçbir sıkıntısı yok. Arkadaşlar bu arada size de çok teşekkür ediyorum. Benim C R M'imi bir kez de Antalya'da çektiğiniz için, özellikle çekim zamanlarımızda. Veysel teşekkür ederim sana da, çok sağ ol, geldim buraya.
Rica ederim abi. Her zaman.
Bu arada eğer izinlerimizi ayarlayabilirsek bir de offroad'umuz olacak arkadaşlar. Ee, Veysel'in Samuray ile birlikte.
İnşallah.
Diğer yandan da Veysel'in de kanalı var arkadaşlar. Veysel'in kanalını da aşağıda şuraya bire bırakıyorum. Oradan Veysel'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim Veysel'cim. Senin kanalın var mı dilsiz?
Var abi.
Var mı? Ne verdin?
Var. Bir dilsiz bir arsız.
Ama nerede kanal açık değil. Var ama kanalı açmadılar henüz. O yüzden şimdiden bekleyin arkadaşlar.
Bir yıl sonra falan izliyor olursanız muhtemelen daha yeni.
Geçen yıl açacaklardı hesapta. Bir yıl geçti hala açılmadı. Daha da açılmaz, merak etmeyin.
Üşeniyoruz, ne yapalım?
Aynen. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basmayı, aşağıdan kanalıma abone olmayı, bir de gülmeyi unutmayın. Bay bay. Ölüyorum ben. Bye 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 bye.